Evet arkadaşlar, yayınıma hoş geldiniz. Kısa bir milli aradan sonra süper rezillikler beşinci haftasıyla kaldığı yerden devam ediyor. Süper rezilliklerde beşinci haftaya geçmeden önce ufaktan bir milli takıma değinmek istiyorum. üç maç, üç beraberlik, biri hazırlık, ikisi resmi. Bizim futbol eskilerine sorarsanız başarılı milli takımı kaybetmedi. Beraberliği kurtardı. Bana sorarsanız başarısız bir milli takım, otuz yıldır hala deneme tahtasına dönmüş bir milli takım ve kazanamayan bir milli takım. Ben başarısız görüyorum, futbol eskileri başarılı görüyor. Bilmem sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Milli takım deneme tahtası değil. Milli takım hala hazır olamamış liglerdeki hazır olamamış futbolcularla hala kurulmaya çalışıyor ve neticede ortada. Diyerek beşinci haftaya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, beşinci haftada herkes herkesi yenebileceği bir pozisyonda. Takım sıralamaları, takım güçleri, takım dengeleri bana bu hafta öyle gösteriyor. Bilmem sizler ne düşünüyorsunuz? Evet, burada Trabzon Başakşehir, yani Trabzon projeyle karşı karşıya. Geçen yılın proje şampiyonu Başakşehir, elinden şampiyonluğu çalınan Trabzon. Bir intikam. Ben haklıyım diyecekse Trabzon kazanmalı. Hayır kardeşim, ben proje takımı değilim, ben hakkımla kazandım diyorsa Başakşehir. Ağaoğlu yine şikayet. Yine şikayet, yine şikayet. Federasyona gitti, görüşemedi, kapıda kaldı, açıklamalar yaptı. Bak güzel kardeşim, ben sana söyledim. Siyasetle bu işler olmaz. İşte siyasete girdiğin için o Trabzon'un şampiyonluğu gitti ve sen o kapıda o yüzden bekletildin. O yüzden bırakacaksın bu işleri. Trabzon kendi ipini kendisi çekecek. Bunu yapacak güce ve potansiyele sahip diyorum. Ve maç hakkındaki düşüncem, Başakşehir çok kötü başladı, çok kötü gidiyor. Düzeltmek için geldiği Trabzon'da ne yapar bilinmez ama her halükarda hırsıyla, azmiyle geçen yılında kaybedilen şampiyonluğuyla maçı Trabzon'un kazanacağını düşünüyorum ve bir diyorum. Evet, heyecanlı gördüğüm maçlardan bir diğeri ise Antalya Gaziantep maçı. Antalya düşüşte, Gaziantep'te değişik bir teknik direktör. Her şeyi açık, aleni bir şekilde söylüyor. Kabuğunu kıramadı, galip gelemedi. Galip gelmeye çalışacak Antalya'da. Ben Antep'i Antalya'da şanslı görüyorum ve iki diyorum.
Diğer heyecan fırtınasında ise Karagümrük Kasımpaşa. Karagümrük penaltı atsaydı Fener'den puan alacaktı, kaybetmeyecekti. Kasımpaşa için büyüklere karşı iyi oynuyor, çözülmezse kazanırdık. İyi de oynadı, tebrik ediyorum. Çözülmedi, kazandı geçen hafta. Bu hafta bu iki takımın mücadelesinde ise güzel bir maç olacağını, gollü bir maç olacağını düşünüyorum. Eğer ki Kasımpaşa geçen hafta oynadığı futboldan ödün vermezse galip gelir. Biraz sendelerse Karagümrük'ün galip geleceğini düşünüyorum. Ağırlıklı üç ihtimalli maçta bu ortamda Kasımpaşa diyorum. Evet, Göztepe Fener. Göztepe geçen yıldan uzak bir grafik çiziyor. Kazanamıyor. Büyüklere karşı kazanma alışkanlığı da yok diyemeyiz. Ama bu sefer karşısında bombardıman takımı Fenerbahçe. Bizim futbol eskileri zaten oynamadan bu maç üç sıfır, dört sıfır, beş sıfır bitirdiler. Fener'i şampiyon yaptılar. Açık ara şampiyon yaptılar. Gol rekoru kırdılar. Her bir şey yaptılar. Futbol eskilerine soruyorum. Geçen yıl Sergen geldiğinde de aynı şeyleri söylemiştiniz. Beşiktaş gol rekoru kırar. Sergen de çok şeyler yapar dediniz. Adamı ne hale getirdiniz? Beşiktaş'ı ne hale getirdiniz? Sizin bildiğiniz yanıldığınıza yetmez. Ben sizler için bir önceki videomda Fenerbahçe'ye ihanet eden kim videomda bunları anlattım ve tekrarlıyorum. O çenenizi kapayın, boş boş konuşmayın, o bombaları boş boş patlatmayın da şu Fener'e kim gelmiş, iyi mi oynuyor, kötü mü oynuyor bir görelim, bir değerlendirelim. Müsaade edin, müsaade edin. Maça dönecek olursak ağırlığıyla Fenerbahçe kazanacaktır diyorum. Evet, Galatasaray Alanya ikinci haftada Galatasaray şampiyon ilan edilmişti. Dördüncü haftada şampiyonluk Fenerbahçe'ye gitti. Siz futbol eskileri sayesinde bunu hep beraber gördük. Galatasaray kötü oynadı, kaybetti. Alanya iyi oynadı. Kendi sahasında bir düzine, yarım düzine gol attı. Galatasaray iyi oynarsa zaten kazanır diyorum. İyi oynama, oynayamadığı yerde Alanya çakıp gider diyorum. üç ihtimalli maçta ben sizlere bırakıyorum. Evet, Samsunspor İstanbul maçına geçelim. Olmazsa olmazımızın birinci lig, kim kimi bulduğu yerde öpecek, dürtecek olan lig. Hiç fark etmiyor. Herkes herkesi bir yerde sıkıştırıyor, dürtüyor, gidiyor. Evet, orada heyecanlı maçta Samsun İstanbul maçında ise Samsun'da biraz düşüş görüyorum ama Ertuğrul Sağlam ama korona bilemiyorum. Klasik İstanbul istediği maç istediği yerde iyi oynuyor, kazanabiliyor. Öyle de bir olayı var. İlk hafta her ne kadar Adana'da kaybettiyse de ondan sonra toparlanan bir İstanbul, iyi oynayan bir İstanbul. Çok zorlayacağını düşünüyorum Samsun'un. Ağırlıklı sıfır ama yine de ismiyle Samsun diyorum. Evet.
Birinci ligin hayal kırıklığı iki takımlarından, heyecansız, ruhsuz takımlarından özellikle bu maçı aldım size analiz edeyim diye. Bir yanda Adanaspor, diğer yanda Altınordu. Adanaspor potansiyelli bir şehrin ruhsuz bir takımını sergiliyor. Niye bunu yapıyor? Bayram Akgül şirketleşti, aldı bu takım bu hallere getirdi, çıktı, düştü ama gel gelelim devamını getirmiyor. Bir türlü Adana'ya hitap etmiyor, Türk futboluna hitap etmiyor. İşi paraya dökmüş, bulursa kazanıyor. Bulmazsa ne yapacağını ben de bilmiyorum. Altınordu değişik bir takım. Değişik maçlar kazanıyor, kaybediyor. Dışarıda kazanıyor, içeride olmadık yerde kaybediyor. Ama Adanaspor gol yemiyor, gol de atamıyor. Tuhaf bir maç olacak. Bu tuhaflıkta her an her şey olabilir fakat ben Altınordu diyorum. sıfır artı iki diyorum yani. Evet, diğer bir kim kimi nerede bulursa dürter dediğimiz ligin maçında Altay Adana Demirspor. Her iki takım da çok transfer yaptı. Her iki takımın da şehrin de beklentisi büyük. Her iki takımın da hocasından şikayetler var. Burada Adana Demirspor'da Ümit Özat'tan daha fazla bir şikayet var. Bunları söylemeden geçemeyeceğim. Altay Adana Demirspor maçlarında İzmir'de bir tık daha önde çıkıyor, kazanıyor. Demirspor ise bunu kırma peşinde, sürpriz peşinde. Tekrar oyuncularını aldı. Volkan ve e, Erkan Zengin'i dahil etti kadroya. Zaten Erkan Zengin'i niye gönderdi, niye dahil ettiklerini de anlamış değilim. Ama Adana Demirspor'da enteresan işler oluyor. Orada da bir taraftarlarda kırılma var. Başkancılıkla Demirsporculuk arasında bir gitgeller var. Şunu unutmayın. Öncelikle kulüpler, formalar, armalar esastır. Başkanlar, yönetimler gelip geçicidir. Buradan Adana Demirspor taraftarına sesleniyorum. Maça dönecek olursak biraz önce söylediğim gibi sıfır artı bir diyorum. Demirspor'u sürprizle düşünüyorum. Bu maçı da özellikle aldım. Ankara Spor Giresunspor maçını. Zaten bu Ankara Spor bir proje takımı, diğer bir proje takımı. Osmanlı, Ankara, Ankara, Osmanlı derken Ankara'da karar kıldılar. Suyunu sıktılar, fosasını attılar. Git ne halin varsa gör dediler. Takım şimdi cebelleşir. Bu takım zaten düşer. Geçen yıl düştü. Bu yıl da düşeceğini düşünüyorum. Zaten böyle takımların, proje takımlarının, sömürülen takımlarının Türk futbolunda gereği yok. Ki para aklamasınlar diye düşünüyorum. Futbol, futbol olduğu yerden devam etsin. O yüzden ağırlıklı Giresunspor'un kazanacağını düşünüyorum. Evet arkadaşlar. Benim söylemek istediğim şu. Futbol eskileri futboldan elini çeksin. Çok biliyorlarsa gitsinler. Türk futboluna adam yetiştirsinler, futbolcu yetiştirsinler, gençleri yetiştirsinler, futbola futbolcu kazandırsınlar. Boş boş ahyam kesip arka taraftan cukkaları yapmasınlar. Herkes işine baksın, Türk futbolu bir tık ileriye gitsin. Ne kadar ileriye giderse bizler evimizde o kadar, sizler evinizde o kadar futboldan, seyirden zevk alırız diyorum ve sağlıcakla kalın, hoşça kalın.